Merhaba değerli arkadaşlar, ortaokul matematikte kazananların adresine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere karekök dışına çıkarma ve karekök içine almayı anlatacağız. Karekök içinde verilen sayı tam kare değilse, biliyorsunuz tam kare vardı. Karekökleri tam sayı olan sayılara biz tam kare sayılar diyorduk. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121, 144, 169, 196, 225 gibi bunları bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız mutlaka önerilen videolardan izleyin. Çünkü kareköklü sayılarda tam kare sayılar bizim için çok önemli. Karekökün dışına çıkarmaya çalışıyoruz çünkü. Tüm sorularda bunu yapıyoruz aşağı yukarı. Çıkarabiliyorsak eğer. Mesela 8. Çıkarmak istiyorsak bu sayıyı nasıl çıkarabiliriz? Tam kare çarpan var mı içinde? Bunu belirleyeceğiz. Örneğin 8, 4 ile 2'nin çarpımı 4 tam kare bir sayı. O zaman tam kare dışarıya, karekök dışına rahatlıkla çıkabilir. Tam kare olmayan da karekök içinde kalır. Yani şöyle yapabiliriz. 8 dediğimiz sayıyı biz 4 çarpı 2 diye parçalayabiliriz. Bunu yapacağız. 4 çarpı 2 diye parçaladığımızda 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya 2 olarak çıkacak ama şu 2 dışarı çıkamayacak çünkü karesi yok. Karekök 12 dediğimizde karekök 12 bakın tanıdık bir sayı yine 4 ile 3'ün çarpımı. 4 ile 3'ün çarpımı dediğimizde 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya 2 olarak çıkacaktır. Karekök dışına biz bakın böyle sayıları rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Tam kare sayı olduğu için 2 olarak çıktı. 3 içeride kaldı çünkü tam kare değil. 2 kök 3 olarak bu sayıyı yazabiliyoruz. 18 dediğimizde 18 9 ile 2'nin çarpımı. Şimdi bazı öğrencilerimiz şunu diyor. Hocam 6 ile de 3'ün çarpımı ama 6 ile 3 tam kare çarpan yok. Tam kare çarpanları ayırmaya çalışıyorum ben. 9 kere 2 dediğimde 9 bakın tam kare. O zaman dışarıya ne olarak çıkıyor 9? 3 olarak çıkıyor. Neden? 9 3'ün karesi. O zaman 3 kök 2 diye biz bunu yazabiliriz. 20 dediğimizde 4 kere 5. Neden? 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya yine 2 olarak rahatlıkla çıkabiliyor. 2 kök 5 diye bunu, şuradaki sayı 5'ti. 2 kök 5 diye biz bunu böyle karekök dışına çıkarabiliriz. Kök 24 dediğimizde kök 24 4 ile 6'nın çarpımı, 6 kere 4 24. İsterseniz 6 çarpı 4 yazın, isterseniz 4 çarpı 6 yazın, fark etmez. Burada 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya 2 olarak çıkacak. 6 çıkamayacak, tam kare değil, 2 kök 6 olarak düzenlemiş olduk. 27 9 ile 3'ün çarpımı, 9 tam kare, 3'ün karesi olduğu için dışarıya 3 olarak çıkacak. Ama şu 3 dışarı çıkamayacak, tek olduğu için 3 kök 3 olarak ifade edebiliriz. 28 7 kere 4 28. 4 çarpı 7 dediğinizde 4 yine 2'nin karesi olduğu için 2 olarak dışarı çıkacak ama 7 dışarıya çıkamayacak, karekök içinde kalacak. 32 dediğimizde 32 16 ile 2'nin çarpımı, 16 ile 2'nin çarpımı olduğu için 16 4'ün karesi 4 olarak çıkar dışarıya ama 2 dışarıya çıkamaz. 4 kök 2 olarak bulunmuş olur. Şimdi bunu bir sonraki sayfada anlatacağım ben. Mesela 32'yi direkt göremiyorsanız şunu yapın. Çarpanlarını ayırın böyle. 32'yi 2'ye bölün 16. Bakın böldüğünüz anda görüyorsunuz. 16 neydi? 4'ün karesi. O zaman biz 32'yi 4'ün karesi çarpı 2 diye yazarız. Burada kare ile karekök gider. Bu 2 dışarı çıkamayacağı için 4 kök 2 olarak bunu ifade edebiliriz. Hani böyle asal çarpanları da ayırırsanız rahatlıkla görebilirsiniz. Yaptığımız olayın özeti tam kare çarpanları belirledik. Yani hangi tam kare var içinde bunu belirledik. Tam kare çarpanları belirledik. Tam kare çarpan karekök dışına çıktı. Bakın tam kare olan mesela 4 dışarıya 2 olarak çıktı. Tam kare olmayan da kök içinde kaldı. Mesela 2 tam kare değil, kök içinde kaldı. Biraz öncekiler ısınma sorularıydı. Peki karşınıza 108'e 540 çıkarsa bunun hangi tam kare çarpanı olduğunu nasıl göreceksiniz? O zaman şöyle yapabilirsiniz. 108'i böyle yazarsınız. Bunu asal çarpanlarına ayırabilirsiniz. 108'i 2'ye böldüğümüzde 54. 54'ü 2'ye böldüğümüzde 27. Göremiyorsanız şöyle bir kenarda bunun normal bölmesini yapabilirsiniz. 108'in yarısı 54, 54'ün yarısı 27. Artık 27 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm 27'yi 3'e böldüm 9, 9'u 3'e böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1. Burada ikişer tane olanları hemen böyle işaretliyorum. Bakın 2 ve 2. Ne oldu? 2 üzeri 2. 3 ve 3. 3 üzeri 2. Bir tane de 3 var. Bakın bu tek. Bu tek olduğu için bu karekök dışına çıkamayacak ama şunlar çıkabilecek. Düzenleyelim. O zaman karekök 108 sayısını biz şöyle yazabiliyoruz. Karekök 108 eşittir. Ne olması gerekiyor? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 3. Bakın şu şekilde düzenlemiş oldum. Yani şuradan geliyor. 2'nin karesi 3'ün karesi çarpı 3. 3 kök içinde. Burada bu karesi olanlar dışarıya rahatlıkla çıkabiliyordu hatırlarsanız. Hatta şöyle gösterelim. Bu 2 ile karekökü, bu 2 ile karekökü gitti diye düşünebilirsiniz. Ama 3'ünki gitmiyor. O zaman bunu 2 kere 3 6 kök 3 olarak bu şekilde karekök dışına çıkarabiliyoruz. Geldik bu 540'a. 540'ı da yine aynı şekilde göremediğimiz için asal çarpanlarını ayırabiliriz. 540'ı 2'ye bölüyoruz. Yarısı 270. 270'i 2'ye bölüyoruz. Yarısı 135. Yine dediğim gibi göremiyorsanız burada bölme yapabilirsiniz. Bakın çocuk da şapkasını burada hemen çıkartamamış. Zorlanmış yani çıkartmakta. Eliyle tutuyor, çıkartamıyor. Bunlar böyle hani çıkamadığı için böyle asal çarpanlarına ayırırsanız rahatlıkla çıkacakları görebilirsiniz. Böyle iki tane olan sayılar dışarıya çıkıyor diye düşünürseniz şu şapkada 2'den aklınızda kalsın. 135'i 3'e bölüyorum. 135'i 3'e böldüğümde 12'nin içinde 3 4 kere var. 15'in içinde 3 5 kere var. Yani 135'i 3'e böldüğümde 45. 45'i 3'e böldüğümde 15. 15'i 3'e böldüğümde 5. 5'i 5'e böldüğümde 1. Burada şimdi ikişer tane olanlara bakıyorum ben. 2, bakın 2'den 2 tane var. O zaman 2 üzeri 2 olacak. 3'ten 2 tane, 3 tane var ama ben 2 tane olanına öncelikle bakıyorum. 3 tane, bakın 3 üzeri 2 geliyor. Şu 3 ile 5 birer tane olduğu için, tek olduğu için bunu böyle 3 kere 5 15 olarak bırakıyoruz. Dışarıya çıkaramıyoruz. O zaman kök 540'ı biz şöyle düşünebiliriz. 2'nin Karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 15 kök içinde diye düşünebiliriz. Bunları da şöyle düzenlersek bakın ikileri gitti karekök dışına çıkmak için. 2 kere 3 6 6 ama şuradaki 15 çıkmayacak. Tek olduğu için üstü 2 olmayanları çıkartamıyoruz biliyorsunuz. 6 kök 15 olarak bunu karekök dışına çıkarmış olduk. Böyle büyük sayılar çıkarsa hemen böyle asal çarpanlarını ayırarak ikişer tane olan sayıları dışarıya tek bir sayı olarak çıkartabiliyorsunuz. Dışarı çıkarken de bunları tabii çarpıyorsunuz. Bu şekilde düşünülebilir. Size dışarıda verdiyse, içeriye katılması isteniliyorsa, içeriye alınması isteniyorsa, şu katsayının önündeki katsayının, karekökün önündeki katsayı içeri alınacaksa bunun karesini alarak içeri alıyorsunuz. Dışarı çıkarırken üstteki 2'yi ne yapıyordunuz? Atıyordunuz. Vinç onu alıp götürüyordu hatırlarsanız. Burada da içeriye alacaksanız artık o ikisini geri iade ediyorsunuz içeri girmesi için. Yani şu şekilde bu içeri girecekse 3'ün karesi çarpı 10 olarak girer. 3'ün karesi ne? 9. 9 çarpı 10'dan 9 çarpı 10'dan ne olacaktır? Kök 90 olacaktır. Bakın bu kadar kolay. İçeri girerken karesini alın. Nerede işinize yarar? Sıralarken işinize yarar. Mesela 3 kök 10 ile 6 kök 3'ü sıralayamazsınız bu şekilde ama bunu bakın içeriye atarsanız nasıl atarsınız içeriye? 6'nın karesi çarpı 3. 6'nın karesi 36. 36 ile 3'ü çarparsak ne elde ederiz? 36 ile 3'ü çarptığımızda 108 elde ederiz. Hatta şurada böyle kenarda çarpabilirsiniz. 6 kere 3 18. Elde var 1, 3 kere 3 9, 108. O zaman kök 108. Bakın yani böyle yaptığınızda hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Burada alt kök 3, 3 kök 10'dan daha büyük oldu. Nereden anladım? Kök 108 kök 90'dan büyüktür. Buradan anlayabiliriz. Geldik buraya. Bakın çocuk zaten burada şapkayı çıkarmış. Şu an biz şapkayı giydirmeye çalışıyoruz. Şapkayı giydirmek için ne yapıyoruz? Şu 2'yi yukarıya yazıyoruz bakın. Şimdi şapkayı giydirdiğimizde ne olacak? Üste 2 olarak gelecek. Gelecek de önündeki eksi ne olacak? Önündeki eksi kalır. Bu sayının eksi olduğunu gösterir. Yani negatif bir sayı bu. Karekök içinde zaten biliyorsunuz karekök dışına asla negatif olarak çıkmıyordu. Burada karekök kendisi eksi negatif olarak verilmiş. Yani bu içeri girerken böyle eksi olarak falan girmez. Onu da söyleyelim. 2'nin karesi olarak girdi. Eksi duruyor önünde. İçeride de 11 var. 2'nin karesine 4 eksi 4 çarpı 11. 4 çarpı 11'de ne oldu? Eksi kök 44 olarak bulunmuş oldu. Bu kadar. Bunları böyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Geldik şuna. Yine önündeki eksi durur. İçeriye girerken 5'in karesi diye girer. 5'in karesi çarpı 3 olduğu için 5'in karesi 25. 25 ile 3'ü çarparsanız bakın bunlar kolay. Eksi kök 75 olarak bunu bu şekilde karekök içine gönderebilirsiniz. Şuna bakacak olursak bunu da şöyle yapabiliriz. 4'ün karesi bakın 4'ün karesi. Önündeki eksi duruyor tabi, o gitmedi. 4'ün karesi, içeride de 2 var. 4'ün karesi 16. 16 ile 2'yi çarparsak ne elde ediyoruz? 32 elde ediyoruz. O zaman kök 32 olarak biz bu sayıyı kök içine gönderiyoruz. Ama nasıl kök 32? Unutmayalım. Önünde eksi var. Bunlara dikkat edelim. Bir işaret hatasından dolayı sorumuz yanlış olmasın. Burada da yani şöyle düşünebilirsiniz not olarak. Katsayı karesi alınıp kök içine gider. Bakın şapka yukarıya geliyor. Nasıl geliyor? 2 olarak. İçeriye girmesi için bu sayının üstüne 2 yazıyorsunuz. Üstüne 2 yazdığınızda 5'in karesi 5 kere 5'ten 25 böyle düşünülebilir. Evet değerli arkadaşlar, bu konumuz önemli bir konu açıkçası. Bununla alakalı toplama çıkarma da çarpma bölme de çok işimize yarayacak önemli noktalara değindik burada. Tabi bunlarla alakalı daha zor soru çözümleri de gelecek. Takip edin. YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olun. İMT Hoca'yı Facebook ve Twitter'dan takip edin. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayın. Dersle alakalı görüş önerilerinizi yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.